<laughs>
<laughs>
Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi her tür mevsime hitap eden giyim tarzımla bir kayakçı golfçü ya da kış golfçüsü de denebilir.
Ya da sörfçü golfçü de olabilir.
Karda golf de olabilir.
Bu arada ama yani bizimki öyle sörfçü golfçü falan. Serkan'ınki balıkçı sörfçü. Yani sörf yaparken balık da yapıyorum gibisinden.
Gündüz balıkçısı diyebiliriz Serkan'a.
Olur mu oğlum? Olur mu oğlum? Ben kara şimşeğim.
Sen o kalemi öyle yapmak iş değil ki.
Dıt dırı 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 dır.
Şöyle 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 yapabiliyor musun sen? Bizim eski usul.
Yapamıyorum. Bir daha yapsana. Nasıl bir şey? Tam da
Şöyle
Yapıyoruz ya oğlum.
gördüğüm söylenemez kadrajdan.
çevirmeç vardır ya, çevirmeç.
O gözlükle hiçbir şey göremezsin zaten.
Şunu mu?
Ha.
Ha, evet.
Hop. Ah be.
Evet, yapamadığını gördük.
Bir dakika dur.
Evet. Hatta öyle yapamadı ki bağlantı bile yetmedi.
Üçlü deneyeceğim.
<laughs> Hiç yapamıyor.
Dur bir dakika, bir saniye.
Hiç mi yapmadın sen üniversitede?
Şöyle bir şey. Abi heyecandan yapamadım. Canlı yayın heyecanı.
Şöyle döndürme yapabiliyor musun?
Aslında bence ALES'te falan bunlar da sorulmalı.
Yapıyorum da
Evet.
bu kalemin dengesi iyi değil ya. Bu kalemun.
Bu kalemun.
<laughs> Evet.
Bu arada Serkan'ın WhatsApp'ta yeni koyduğu avatar gerçekten olağanüstü.
Ne?
O nasıl bir yakışıklılık diye sormak istiyordum. Yani daha önce hiç öyle yakışıklılık görülmedi.
Aa, ben görmedim.
Nasıl böyle yani gösteririm.
Nasıl? Bir bakayım mı şimdi? 2 dakika.
2 dakika bakma.
Dur, merak ettim, bakacağım. <laughs> Neyse, sen Serkan'ı oyala, ben bakayım Cenk'ciğim.
Şimdi Serkan, bu ligler falan devam değil mi? Yani bir sorun yok. Yani biz Erdem'le bir türlü ilgilenemedik.
<laughs>
Nasıl yakışıklılık?
Evet, çok güzel.
Milli maç.
Yani saatlerce güneşin altında yandıktan sonra gömleği ilk kez sırtına geçirdiğindeki ürpertiyi çekmişsin.
Daha çok yani benim gözlüğü aldı kaptı diye birine bakıyormuş gibi, yani boşluğa bakıyor ya.
<laughs> Evet, o da olabilir. Neyse.
Neyse tamam, üzülme üzülme tamam.
Ya
<laughs> Ama yok, güzel güzel.
ligin ilk 8 haftası bitti. Milli maçlar nedeniyle lige ara verildi.
Normalde kaç hafta şimdi? Toplam kaç hafta bu?
Lig dediğin şey.
38.
38 hafta ve 8 haftası bitti diye konuşuyoruz yani. Sevgili izleyiciler, daha 30 haftamız var. <laughs>
Ne var maç? Hemen tahmin yapalım. Ben hemen düzgün tahminlerde bulunayım da bakarsın.
Şu anda en önemli şey Türkiye-Norveç maçı. Ha, bunu siz yayınladığınızda evet, Kuntz ilk maçını oynayacak ama şöyle bir şey var.
Kuntz ilk sınavına çıkacak.
Maç Cuma günü.
Haaland'ı biliyor musunuz?
Ne?
Evet, maç Cuma günü saat 21.45'te. Haaland'ı tanıyor musunuz? Haaland.
Haaland mı?
Haaland, ülke Haaland. Hollanda diye geçer Türkçemizde.
Haaland şu anda çok popüler. İşte Messi'nin, Cristiano Ronaldo'nun tahtına aday gösterilen bir oyuncu. O sakatlığı nedeniyle oynayamayacak Türkiye karşısında. Bu bir avantaj.
Norveçli mi bu?
Korkmuştur o.
Tırsmıştır.
Norveçli.
Ya Norveç'ten
Özbeöz Norveçli. Kütüğü Oslo.
Evet, çünkü eğer <laughs> Fransız futbolcu sakat olsa bize ne zaten Norveç maçında.
<laughs> Hayır, şunun için sordum. Hayır, şunun için sordu.
Yani.
Ya genelde Norveç gibi diyarlardan işte Messi'nin falan tahtını sallayacak adamlar pek çıktığını görmemiştik ya da en azından ben bilmiyorum. Haksız mıyım Serkancığım?
Aslında haklısın ama İsveç'ten de mesela Zlatan İbrahimovic çıkmıştı. Bilmem hatırlar mısın?
Ya işte o yani o, evet hatırlıyorum.
İsveç'ten mi çıktı? O isimle İsveç'ten çıkması çok enteresan.
İşte dünya artık başka bir noktaya gitti Cenk.
Yeni dünya mı var?
Yeni bir dünya var artık.
Bu şimdi iklim oyunları başlayacak diyorlar.
Yepyeni bir dünya kuruluyor.
Ona ne diyorsun?
Açlık oyunları, iklim oyunları başlamış bile. Yani benim gördüğüm, şu an donuyorum ben. Yani bu mevsimde.
Ateşin var mı? Tad alabiliyor musun? A de bakayım. A de.
Hayır, hayır. Fakat böyle
H de demiyorum. A de.
mevsim değişikliğinden kaynaklı böyle hafif nezlemsi bir durumum var yani, bilemiyorum.
Önemli değil canım, geçer o bir şey değil.
Bir şey olmaz ya.
Ya kafandakini çıkarmadığın sürece problem olmaz. Çıkardığın anda üşütebilirsin.
Kafayı sıcak, ayakları soğuk tutacaksın biliyorsun. Ya da tam tersi miydi o?
<laughs> Tam tersi olabilir.
Peki Norveç maçı, o zaman ben diyorum ki biz Norveç'i 2-1 yeneriz Serkan.
Favori miyiz bu arada, onu sorayım.
Kesinlikle favori. Zaten onları ilk maçta yenmiştik. O zaman pandemi nedeniyle maç İspanya'da oynanmıştı. Biz onları orada yendik İspanya'da.
Bu arada şu an izleyenlerin o maçın bitmiş sonucunu falan biliyor olarak süper bir özgüvenle izlediklerini de unutma.
Şimdi
Yani ona göre bir şeyler sıkalım.
o zaman söyleyeyim. Bence zor da olsa Norveç'i yenmişizdir.
Peki.
Yani 1-0,
Yine benim dediğimi dedi.
<laughs> Evet.
1-0, senin de belirttiğin gibi 2-1 gibi bir skorla yenmişizdir.
Peki maç burada mı orada mı?
Bence.
Nerede? Şey, İspanya'da Kadıköy'de.
Burada Kadıköy'de
Biontech miydi maçı
bu senin için çok iyi bir haber değil.
<laughs> Evet yani Kadıköy'de Kadıköy
Türkiye'nin başındaki?
Evet, Biontech. Yardımcısı da Sinovac.
<laughs> O peki nasıl bir şey düşünüyor takım kurumu? Yani 4-4-3 mü, 3-5-7 mi? 3-5-8 vardır.
King.
İşte onu hep beraber göreceğiz. Bir kere maç öncesindeki basın toplantısı bu yüzden önemli. Yani biz bu çekimi yaptığımız sırada o basın toplantısı bile gerçekleşmemişti ama tabii ki çok büyük bir oynama yapmaz. Bu kadar kritik bir maçta devraldığı takımdan küçük şeyler değiştirir diye düşünüyorum.
Peki Kuntz maçtan önce en azından bugüne kadar böyle bir beyanda bulundu mu? İddialı konuşma ya da işte şöyle olacak bir ipucu verme falan gibisinden. Larısı.
Yok, öyle çok iddialı bir konuşma yapmadı. Sadece Sergen'le ilgili esprili bir demeç vermişti ilk geldiğinde. O da Sergen tarafından hoş karşılanmadı. Bence bir yanlış anlama var. Şey demişti, benim oynadığım en iyi orta saha oyuncusuydu. Sergen'i kenarda görünce onun bana disiplinli bir hoca olduklarını söylediklerinde Bayağı bir kahkaha attım gibi bir ifade kullanmıştı. Sergen de buna bozuldu. Ya oysa ki seni övüyor. Yani futbolculuğunda bambaşka bir karakterdin. Şimdi çok başarılı bir teknik adamsın.
Yo aslında şöyle demiş yani disiplin ve Sergen mi?
Aslında böyle şakayla karışık.
Poa falan demiş bence.
Evet öyle. Aynen zaten
Ama
Ama buna bozulunur yani.
onu söyledi. Yani
buna bozulunur. Sana dese sen de bozulursun.
İyi ki bana dememiş.
ama futbolcuyken diyor ya. Şimdi sen benim ilkokul arkadaşımsın. Sen ilkokuldayken disiplinsiz bir adamdın diyorsun. Oho ben de kalkıp bunu sorun ediyorum.
Ya olur mu, adama direkt şey demiş, sen iyi futbolcuydun, futbolcu kal.
Şu anda
Senin teknik direktörlükle ne işin var demiş adama.
<laughs> Yok.
Adam tabii ki bozulacak.
abi adam gelmiş 48 yaşına, nasıl futbolcu kalsın 48
Cenk.
Tamam işte yani.
yaşında?
Tamam bıraksaysın.
Sen hala İstanbul Şampiyonası'nda koşuyor musun?
<laughs> Hayır işte yani bırak futbolu. Sen futboldan çekil. İyi futbolcuydun bırak da. Benim atletizm.
Hayır onu bırak. Cenk koşmayalı 40 yıl oluyor yani. O 10 yaşında bırak.
Yani
<laughs> Yani illa benim atletizm işte al, ben de buna bozuldum mesela benim atletizme laf etmene.
<laughs> Koşuculuğu. Al işte. Ama çok dağınık bir koşucuydun Cenk. Yani eller kollar bir tarafta koşuyordun. O yüzden 9.
Bir kere ben
oldun.
bayağı disiplin.
şu tekniği bir kere bulmuştum. Böyle normal patlara patlara koşuyoruz tamam. Ben arada bir eli şuraya mı yani pat tıkı pat tıkı pat tıkı diye at şeklinde koşmayı ben keşfetmiştim.
Evet. At olduğunu sanıyordu o yaşa kadar. Sonra insan olduğunu anlayınca koşuyu bıraktı.
Ay işte o zaman çok güzel esprili bir şey oluyordu. Karşı takımdan koşanlar şaşırıyordu ne yapıyor falan diye. Ben <laughs> falan diye onları geçerken öyle yapıyordum.
<laughs> Ama yani koşu bir takım sporu değildir şey ya. Bir
Tamam ulan.
Yani tam onu söyledim.
takımı yenmeniz gerekmiyor.
Karşı takımdaki koşucular.
Ya o dinlediğiniz yerin kulak olduğuna dikkat etmeniz önemli. Karşı takımdakileri diyorum.
Neyse şimdi konu nasıl ya spor olunca konu neden hep Cenk'in atletizm macerasına geliyor onu anlamıyorum.
Bilmiyorsunuz başka bir cacık da ondan. Zavallı ezikler.
Adam bir kere hayatında koşmuş, 9 kişi içinde İstanbul 9.sü olmuş.
Evet. <laughs> O da o sırada İstanbul'da başka kim bilir ne koşular vardı.
Ya değil mi ya, unutamıyorum. Müthiş bir şey bu.
O biz onu biliyoruz yani Cenk öyle söylediği için.
Ben 1500 metrede Türkiye üçüncüsüyüm sevgili izleyiciler. Yani burada bu konuşan zibidilere bakmayın. Onlar kantinde King oynarken ben koşuyordum.
Evet.
Nokta.
Yani 1500 metrede Türkiye üçüncüsü, Allah Allah ilginç.
Karşı takım kaçıncı oldu? Karşı takım kaçıncı oldu?
<laughs> Karşı takımdan dedim. Karşı takımdan biri. Onları temsilen koşar.
Anladım. Sen hangi takımdaydın?
Fenerbahçe.
<laughs>
Oo, böylece Cenk'in köklü bir kulübümüzle olan organik bağını da ortaya çıkarmış olduk.
Evet, çubuklu formam hala durur.
Peki <laughs> bir şey soracağım.
Ay çok hoş bir şey ya bu.
Neyse konuyu şimdi normal futbola getirelim de.
Çok güzel bir adam.
Normal futbol bu anormal.
<laughs>
Topsuz olan futbola atletizm diyor Erdem.
Evet. Yani şimdi bu peki Kuntz'tan bahsediyorduk. Şeyi merak ediyorum. Kadroyu açıkladım yani kadroda aa bak işte şeyin Şenol Güneş'in bir türlü almadığı şu isim ya da işte bu isme niye yer vermiyor falan gibi şeyler, değişiklikler var mı?
Ha evet. Var var. Caner Erkin'i aldı mesela. Çok uzun süredir milli takıma seçilmeyen. Bir de Sinan Bolat diye bir kaleciyi aldı. Böyle.
İyi seçimler mi bunlar? Yani bir ipucu veriyor mu bu seçimler?
Ben Sinan Bolat'a çok katılmıyorum. Beşiktaş'ın genç kalecisi Ersin, son hani Beşiktaş'ın şampiyon Beşiktaş'ın gencecik bir kalecisi var. Gerçi o da Ümit Milli takımda U21'de oynuyor. O yüzden almamış olabilir. Sinan Bolat bir anda cart diye karşımıza çıktı. O biraz şaşırttı bizi doğrusu. Ama bunun dışında çok eleştirilen bir seçimi yok. Halil Dervişoğlu'nu almadı.
Kadro dışı bıraktığı şeyler var mı?
Evet, almadığı, çağırmadığı isimler var. Bunların içinde de yani öyle çok tepki çeken birisi yoktu. Halil Dervişoğlu dışında, bir de Kaleci Ersin dışında. Kaleci Ersin zaten genç milli takıma gidecek. Halil de sonradan pazartesi günü unutmuşuz diye çağrıldı.
Ben olsam gitmem.
Evet.
Yani.
<laughs> Peki <clears throat>
İşte Alman disiplini.
Evet.
<laughs> liglere ne kadar ara veriliyor bu arada? Milli ara, milli maç arası.
Şöyle 2 hafta sonu ara veriliyor. Yani 2 hafta ara veriliyor. Şöyle şimdi bu cuma maç var. Önümüzdeki hafta içi maç var. Aa yok.
Hafta içi ne maçı var?
Bir hafta sonu. Bir hafta sonu. Bir hafta sonu ara veriliyor.
Başka ne maç var ligde? Ona da hemen ben skor tahmini vereyim.
Ligde değil, milli maç iki tane mi?
Ligde sıradaki en önemli maç Fenerbahçe Trabzon Fenerbahçe maçı. Hemen o maç var. Beşiktaş Başakşehir maçı var mesela. Hemen milli maç arasından sonra.
Trabzon'u önce söylemenden maçın Trabzon'da oynanacağı şeyini almadığımızı sanma. İpucunu.
Peki Serkan, bu milli maç bir tane mi şimdi? Başka milli maç var mı peşine hemen?
2 tane var. Bir de Letonya ile oynayacağız.
İki. O da hafta içi.
Letonlarla oynayacağız.
Letonlara iki tane atarız, onlar atamaz bize.
Letonya.
Letonya.
Bak skor tahminlerini alalım. 2-1 dedin, bir de 2-0 dedin. Diğer maçı da kazanırız dedin.
Evet. Evet.
Erdem sen ne diyorsun?
Ya sorduğun adama bak ya.
Ben 1-0 ve 3-1 diyorum. Yani Letonya'yı 3-1 kazanırız. Norveç'i 1-0 yeneriz.
Valla güzel tahminler biliyor musunuz? Ben de şöyle söyleyeyim. 1-0 Norveç, 4-1 Letonya'yı yeneriz diyorum.
Yani şöyle şimdi bizim futbolla, ya en azından benim
Letonya bu kadar şey bir takım mı? Futbol bilmeyen bir takım mı dört tane yiyor?
<laughs> futbol bilmeyen takım.
Orada bir patlama yaşarız.
Yok şimdi yani sonuçta futbol bilen takımlar da fazla gol yiyebilirler Cenk'ciğim.
Yani
Ama olur mu öyle şey?
bir dakika ya.
Ben oradan anlarım. Bir futbol bilmiyor bu. Dört tane birden yediyse. Bir tane yedin öğren.
Şaka maka Letonya tarihimiz boyunca bize hep sorun olmuştur.
Ne oluyor?
Evet yani pek çok takım gibi.
İçeride maç mı var gene?
Ay ben de burada bir arkadaş telefonunu unutmuş. Şimdi koşarak geldi ve aldı.
Evet, kendisine sevgilerimizi gönderiyoruz. Peki Letonya'da senin tahminin ne? Sen de tahmin et.
Dört tane diye Letonya.
Tamam, hayır, Norveç tahmin.
4-1 Letonya, 1-0'da Norveç'i yeneriz diyorum.
Bir.
Aa, Norveç'te benimle aynı tahmini yaptın.
1-0 böyle.
Kıskançsın.
Neyse şimdi zaten maç oynandığı için önemli değil.
<laughs> Pardon.
Neyse damadı ben montajı bu maç bitince benim şeyin üzerine 2-1 değiştirip skor farklıysa orada
Yok öyle.
Aa
yapar bilirim direkt.
Öyle bir şey yok.
şöyle yapalım mı? Bütün skorları söyleyelim, bildik diyelim sonra.
Tamam o zaman sen şimdi ağzını oynat. Bence Türkiye Norveç. Ha, ben buraya yapıştırırım şeyi.
Ya biraz fazla oynattın ama sen seslendireceksin, ona göre oynat.
Bak bir hepsini yapayım.
Tamam yedekli alalım. Hı.
<laughs> Evet.
Falan.
Şimdi
Hani sen şey yap.
Gibisinden.
Buradan bir montajla halledersin gerisi.
Tamam, sağ ol abi. <laughs> Tamam, onu hallediyorum ben öyle.
peki şimdi lider Fenerbahçe mi dedin? Neydi? Öyle bir şey var mı?
Evet.
Lider Fenerbahçe.
Lider Cenk'in de formasını, lider Cenk'in de zamanında formasını terlettiği Fenerbahçe.
Evet.
O zaman Fönör diye bağırabiliriz.
Fenerbahçe, Fenerbahçe değil çünkü.
Bağırabilirsiniz tabii abi.
Ama bağırırken fönör oluyor.
Yani Fenerbahçe fena gitmiyor yani.
Fener.
Peki ikinciyle arada maç fazlası falan yok değil mi?
Gerçekten iyi gidiyor.
Puan farkı var mı?
Yo yo, herkes 8 maç oynadı.
Ha, var mı öksürük, ateş mateş de yok. <laughs> İyiler yani.
Puan farkı var mı? İkinci kim bu arada?
Var. 1 puan. İkinci Trabzon. Üçüncü Beşiktaş. Birer puan.
Aa, o zaman Trabzon Fenerbahçe maçı çok kritik bir maç. Ne zaman bu? İlk maç mı sıradaki?
Evet, sırada hemen Trabzon Fenerbahçe.
Oo, hem de milli aranın ardından milli oyuncu, milli takımda çok Fenerbahçeli var mı Serkan?
Milli takımlara giden çok Fenerbahçeli oyuncu var tabii. Pek çok farklı milli takıma.
Trabzonlu da vardır. <clears throat> Yani dolayısıyla nispeten yorgun bir iki takım karşı karşıya gelecek diyebiliriz o zaman.
Trabzonlu da var. Aynen, aynen.
Peş peşe 3 maç yapmış olacak.
Böyle demesek çok klasik oluyor.
Yani o
Yani bizim gibi sporun şahikası adını verdiğim bir programa.
Şahikası.
Şahikası. K büyük. Şey peki o değişiyor her hafta.
Doruğu değil miydi ya?
<laughs> Zirvesi olduğu da oldu.
Mühim olan artistik, sen de söyle artistik bir şey olsun.
Bir ara zirvesiydi.
Yani sporun bu kadarı da olabilir istersen. Daha mı hoşuna gittiyse bu olsun.
Sporun böylesine ne dersin?
Sporun böyle, o biraz orta karar o. Daha böyle şaşalı şey olması lazım.
<laughs> Ha.
Peki mesela Fenerbahçe teknik direktörü, milli takım teknik direktörünü arayıp ya ajan bizim önemli maç var biliyorsun. Bizim çocukları dinlendir, çok oynatma, yorulmasınlar diyebiliyorlar mı?
Yok, kimse öyle bir şey demiyor artık. Eskiden oluyordu bence öyle şeyler. 70'lerde, 80'lerde falan oluyordu bence ama artık olmuyor.
Sonuçta milli takım her zaman için daha önemli şeklinde düşün.
Hayır, şimdi niye olmuyor? Çok fazla maç var diye mi?
Acaba dünyada şimdi tabii futbol endüstrisi hayvan gibi bir noktaya gelince böyle 200 milyon euroya falan futbolcular satılınca bazı futbolcular için milli maçlar ve pek çok kulüp için milli maçlar geri planda kaldı. Yani milli maçlara çemkiren çok.
Biraz da risk oluyor yani adama dünyanın parasını vermişiz kulüp olarak gidiyor milli takımda sakatlanıyor falan gibisinden mi yani?
Aynen, aynen, aynen ve çok örnek var böyle.
Sevgili izleyiciler, bu endüstriyi hiç takip etmememe rağmen çok iyi biliyorum. Bilmem dikkat ettiniz mi?
Onu sen demeyeceksin burada futbol gurusu Serkan var. Bir, iki ben varım.
Gururumuz.
Onu biz sana söyleyeceğiz.
Sen de gurusuydun, spor gurusu mu?
Bu spor gurusu. Sporun gururusu.
Atletizm.
Sporun gurusun.
<laughs> Gururusun. Tamam o zaman Serkan'cığım teşekkür ediyoruz.
Etiketi saklayarak su içebilir miyim?
Eklemek istediğin bilgi falan bir şey var mı? Öyle bir
Yok, yok. Yok, hiçbir şey yok.
<laughs> biraz tuhaf oldu ama.
Hiçbir şey yok. Olursa sonra çeker gönderirim.
Tamam.
Tamam peki.
Oldu, çok teşekkür ediyoruz.
Evet, futbolda ve sporda son durum.
<laughs> Görüşmek üzere.
Ha bir dakika, nereye? Snooker ne oldu? 1.
Ha.
Golf, beleşe golf oynayacaktık. 10 oldu 2.
Golf şapkamı bile giydim.
Golf mevsimi geride kaldı. Salon golfü diye bir şey yok henüz. Havalar soğudu. Golfü unut.
Niye?
Kardeşim kazak giyer oynarız.
Snooker'a daha var.
Hayır, sizin orada ofis golfü yok mu böyle pratik, bari onu oynayalım.
Mini golf.
Yok.
Mini golf, ofis golfü.
Yok.
Neyse iyi bu.
Yani ben size mini golfü ayarlarım bir tane şeyde. A Plus Alışveriş Merkezi Ataköy.
<laughs> İyi tamam o zaman oraya gideriz hafta içi.
Tamam, senin su değerini alma vakti gelmiş.
Burnun kaşınıyor.
Aynen.
Burnun kaşınıyor, hadi. Görüşmek üzere sevgili izleyiciler.
Vallahi öyle.
Evet, hoşça kalın sevgili izleyiciler.
Sporun şahikasından bu kadar.
Serkan geçmiş olsun. Hoşça kal.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.